Herkese merhaba sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaan'la beraber İşin Aslı programının ilk bölümünü çekeceğiz. Buraya Kaan'la beraber geldik. Kaan'ın kanalında da bir teknoloji değerlendirme videosu çektik. Kaan'ın kanalını da, kişisel YouTube kanalını da takip edin. Benim kanalımı da takip edin arkadaşlar. Bol bol güzel video geliyor.
<laughs>
Şu anda bir takipçi geçti şansa. Ona da el salladık. Evet, İşin Aslı diye yeni bir programa başlıyorum YouTube kanalında. İşin Aslı esasında adından da belli.
Evet, bence
Gerçek düşüncelerimizi işin iç dünyasına girip insanlara farklı yönlerini anlatacağımız program serileri olacak.
biz bu konuyu Tolga ile dün gece konuştuk. Şöyle biraz saatlerini de vereyim. Biz cumartesi gece yarısı konuştuk bu konuyu. Dedik ki bunu hemen çekelim. Ve şu an bugün pazar arkadaşlar.
<laughs>
Siz başka bir gün izleyeceksiniz ama bugün pazar. Hatta ayın 15'i bugün.
İstanbul'un bir hafif dışına çıkalım, böyle Karadeniz sahillerine atalım kendimiz dedik. Böyle duvarlar yerine doğa olsun.
Güzel oldu, güzel.
Hem yeşil güzel, bize de iyi geldi, oksijen iyidir diyelim. Şimdi işin aslının ilk bölümünde biz konsol oyunculuğu ölüyor mu? Bunu konuşacağız. Neden bu konuyu seçtik? Çünkü PlayStation 5 Pro tanıtıldı. Sadece PlayStation 5 Pro değil, pek çok şeyi değerlendireceğiz bu bölümde. Yani konsol oyunculuğu neden ölebilir? Çünkü PC tarafı çok güçlü geliyor.
PC tarafı evet çok güçlü geliyor.
Nvidia her oyuna sponsor oluyor. Konsollar için özel çıkan oyunlar PC'ye geliyor. PlayStation VR bile PC'ye oyun getiriyor. Bilgisayar donanımları Türkiye'de biraz pahalı da olsa globalde o kadar pahalı değil.
Evet.
Yani sen gidip bir RTX 4070'i atıyorum 700 dolara alıyorsun.
Konsollar her yerde pahalı.
Daha pahalı ve 3070 performansı anca verecek gibi gibi noktalar var.
Konsollar her yerde pahalı.
Tabii el konsollarına da gireceğiz. Pek çok şeyi konuşacağız. Şimdi PlayStation 5 Pro ile başlayalım. Nasıl buldun PlayStation 5 Pro'yu?
PlayStation 5 Pro benim için hayal kırıklığı oldu.
Benim için de.
Yani üzüldüm açıkçası çünkü günlerdir çok heyecanlıyım. Haftalardır çok heyecanlıydım. 9 dakikalık bir sunum yaptılar. 9 dakikalık sunumda tamam çok fazla bir şey beklemiyordum ama bu kadar da az yenilik beklemiyordum. Çünkü söylentilerin tamamı çıktı ortaya. Neydi bu söylentiler? Sony cephesi sadece grafik biriminde bir upgrade, güncelleme yapacak. İşte Ray Tracing gelecek vesaire falan. Bir de çok uzun zamandır konuşulan PSSR teknolojisi, işte PlayStation Spectral Super Resolution diye bir teknoloji.
Nvidia'nın DLSS'i, AMD'nin FSR'ı gibi, Intel'in XeSS gibi.
Evet. Şimdi bunu AMD tarafında DLSS gibi gerçekten yapay zeka ile yapan, makine öğrenmesiyle yapan bir sistem yok. Bu bilgisayar oyuncuları için AMD tarafında bir teaser da olabilir.
Evet.
Önümüzdeki dönemde yani AMD bilgisayar tarafı için PSSR tarzı ama farklı bir isimle bir teknoloji çıkartabilir. Şimdi bu bir. İkincisi ne vardı? Ray Tracing vardı. Abi Ray Tracing kadar benim gözümde köpürtülmüş bir balon teknolojisi yok. Bu benim şahsi görüşüm bu arada. Çünkü neden? PlayStation lansmanında, Pro'nun tanıtımında şöyle bir şey dediler. İşte Gran Turismo 7 oynarken arabanızın yansımasını Yandaki aracın kaputunda göreceksiniz. Ya abi ben 200 ile 250 ile gidiyorum. Ya benim zaten derdim etrafımda yarış arabası olmasın, birinci olayım. Yansımayı niye göreyim? Yansımayı niye takip edeyim? Ya da işte su efektinde suyu yansımasını göreceksin. Tamam abi bunu sevenler var ama ben beğenmedim. DSSR benim ilgimi çekti. O da çünkü oyun yapımcıları için biraz daha ellerini rahatlatacak bir şey.
Evet.
Ama şimdi gelişmelere bakıyorsun. GPU tarafında işte totalde %45'e varan bir render hızlanması var. İşte gösterilen iyileştirmelerin hepsi ne biliyor musun? İşte 100 metre arkandaki ağacı daha net görüyorsun. İşte yerdeki yansımayı daha iyi görüyorsun. Abi kare saniye işlemci aynı.
Ama işlemci aynı kaldı.
Kare saniye noktası da 4K 60'ı hedefliyoruz dediler. Digital Foundry dedi ki işlemci birimi aynı iken, yani işlemci ve RAM aynı iken vesaire aynı iken GPU tarafı GTA 6'da 4K 60 kare saniye PlayStation 5 Pro'da oynatamaz dendi.
RAM de aynı. Yani abi şimdi bu arada bizi izleyenler için şöyle bir bilgi de vereyim. Ben PlayStation kullanıcısıyım yani hani 3, 4, 5 vardı. Kaan, ben biri de almıştım ama 2 almamıştım.
Bende bütün seri var. Bende bütün seri var. Bak bende PlayStation 1 var. 2 tane 2 var. PlayStation 3 var. 4 Pro var. 5 var. 5 Slim vardı, yeni sattım. Bütçe oluşturayım diyordum.
<laughs>
800 euro fiyat söylediler abi.
Ya biz PlayStation düşmanı değiliz ama takip ettiğimiz için
Abi bak şöyle bak. Şöyle dövmelerimi göstereyim. <laughs> Crash Bandicoot, Metal Gear Solid vesaire falan.
yani
Ben PlayStation fanı bir adamım. PlayStation oyuncusu bir adamım. Fanı bir adamım ama yok abi.
o yüzden direkt saf objektif görüşlerimizi söyleyeceğiz. Şimdi PlayStation 5'i ilk aldığımızda zaten çok fazla bir oyun yoktu.
Evet.
Çıktı biraz oyun.
Evet.
Zaten o çıkanlar da oynandı. PlayStation 5 için çıkan toplam özel oyun belki 20-25 olmuş. Şimdi sen PlayStation 5 Pro aldığında ne oynayacaksın? Ya da o oynadığın oyunların geliştirilmiş grafikli sürümünü tekrar oynar mısın?
Oynamam.
Ben oynamam.
Yani şöyle mesela lansmanda, yani lansman demeyeceğim ben buna, teknik sunum diyeceğim. Teknik sunumda işte dediler ki Last of Us Part 2 daha iyi. 4K 60 kare saniyeye getirdik. Çünkü Last of Us 2'yi oynayanlar bilir PlayStation'da. Grafik veya performans modu seçmek zorunda kalıyorsun. İşte Fidelity veya performans olarak geçiyor bunlar. Fidelity'yi seçtiğinde 4K çözünürlük ama işte 30 kare saniyelerde gezen bir performans. Performans seçtiğin zaman 60 kare saniyede yiyor ama 1080 ayarında 1080, işte 1080 plus bir yerlerde oynatıyor. Sony dedi ki biz ikisini bir araya getiriyoruz. Abi ben Last of Us'ı kaç kere oynayacağım daha? Ben PlayStation 4'te bitirdim.
Yani evet. Bir de 800 euro verip bir daha yani.
5'te bitirdim. 5'te bitirdim. Abi yeni bir şey koy önüme. De ki lansman gününde 0 kilometre bir oyunla birlikte getiriyoruz.
Evet.
Ya da birden fazla oyunla. İşte Spider-Man'de şey gelecek. İşte 4K 60 kare saniye ve yine çözünürlüğe bilmem neye falan bakarken hep işte böyle oyun esnasında hiç bakmayacağım.
Bilgisayara geldi zaten.
Mesela kameraya bakıyorum ben değil mi şu anda? Şu an kameraya bakıyorum.
Evet.
Bak mesela şu an arkaya bakıyorum abi. Arkadaki ağaç daha iyi görünecek deniyor. Abi ben kameraya bakıyorum. Kamerayı burada oyun karakteri olarak nitelendirelim. Ya abi bana ne arkadaki görüntünün iyiliğinden.
Ya o draw distance'a işe yarayacaksa iyi olur ama uzaktaki detay boşa yorar. Yani orada Sony'nin bence önceliklendirmesinde bir sorun var. Senin oyunculara bence minimumda 4K 60'ı bir vermen lazım.
Evet.
Çünkü ben bilgisayarda oyun oynarken 120'nin altına düşmek istemiyorum. Mesela benim monitörüm 165 Hz. Ben oyunları 160, 200, 250 FPS seviyesinde oynuyorum. Şimdi bu akıcılık ve bu akıcılığa alıştıktan sonra bilgisayardan geçip 60 zaten üzüyor.
Bu iş yine üzüyor değil mi?
Bir de oyun 50'lere 40'lara düşecekse GTA'da ben bilgisayarda oynarım GTA 6'yı mesela.
Evet, kesinlikle. Yani bir de şöyle bir şey var.
Yani.
PlayStation 5 Pro'nun lansmanında hep şu söylendi. İşte GTA 6 için özel geliştirildi. Abi GTA 6 için özel geliştirilen bir oyun daha 15 gün içinde GTA 6'yı 60 kare saniye oynatamaz deniyorsa bu biraz problem. İkincisi kutu içeriğinden cihazı bir kutu olarak düşünelim.
Ha, doğru, dik durması için aparat yok.
Dikey stand kutuda yok. Cihazı bir kutu olarak düşündüğümüz zaman 800 euroluk bir cihazın içinde Blu-ray sürücü yok. Abi yani tamam 2 TB'ı dahili hafızaya çıkarmış olabilirsin ama zaten benim gibi oyuncular mesela ikinci slotu zaten hemen doldurdu. Benim cihazımda 2 TB'lık bir slot daha, bir M.2 SSD daha var. Kullanıyorum. Yani o yüzden depolama için geçmem.
Yani sen depolama için geçmezsin.
4K 60 kare saniyeyi oynatmak için zaten defalarca bitirdiğim oyunu oynamak için tekrar geçmem.
Muhtemelen zaten işin aslı konseptinde de şunu da söylemek lazım. PlayStation 5 Pro muhtemelen PlayStation 5 sahipleri için yapılmadı.
Yeni
PlayStation 4 Pro'dan ya da PlayStation 4'ten geçenler bari buna geçelim diyebilir.
alacak insanlar için. Aynen.
Ama burada biraz PlayStation 5 kullanıcıları mağdur edildi.
Evet.
Çünkü yeni nesil diye güçsüz bir konsol satıldı.
Aynen öyle. Şimdi oraya yavaş yavaş geçelim. Çünkü işin aslı dediğimiz yerde birazcık işte konsol oyunculuğu ölüyor mu noktasına artık değinmek gerekiyor. Ben konsol oyunculuğu ölüyor kavramına hep böyle karşı duran bir adamdım, tamam mı? Belli bir noktaya kadar da hala karşısındayım ama şimdi realiteye baktığın zaman abi Sony bugün Apple'laştı bir.
Apple'laştı.
İkincisi oyunları, birinci parti oyunları bilgisayara taşımaya başladı. Yani bugün Last of Us, Ghost of Tsushima, abi deli misin? Bunlar konsol sat, God of War. Yani ne yapıyordu abi insanlar? Bak God of War için PlayStation alıyordu insanlar. İşte Metal Gear Solid için PlayStation alıyordu insanlar. Ya da
Bir itirafta bulunabilir miyim? Ben God of War'ı bilgisayarda daha çok sevdim.
işte neden? Çünkü daha iyi değil mi?
<laughs>
Daha iyi. Yani 4K oynuyorsun, 60 kare saniye üstü oynuyorsun.
FPS yüksek falan.
FPS yüksek, görüntü çözünürlüğü yüksek, her şey yüksek. Şimdi arkadaşlar olay şu. PlayStation'ın konsol sattıran oyunlarını sen 6 ay 7 ay bekleyip bir sene bekleyip bilgisayarda daha iyi oynayabileceksen konsol almazsın.
Evet.
En büyük olayı söylüyorum. Bak oyunlar tamam abi. Oyundan para kazanmak için getirirsin olayı. PSVR 2.
O da geliyor.
PSVR 2 aldım ben. Tamam mı? Ben çok verimli kullanıyorum bu arada. Aşırı verimli kullanıyorum. Çünkü sinema perdesi moduyla da kullanıyorum ben PSVR 2'yi. Sadece VR oyunlar için değil, 266-226 inçe kadar görüntü veriyor. Ama şu var. Sen PSVR 2 gibi bir cihaz yapıyorsun. PSVR 2 daha böyle satışta belli bir noktaya ulaşmadan oyun stüdyoların kapanıyor. Çatır çatır. VR 2'ye oyun yapacak stüdyolarını kapatıyorsun. Sonra 60-70 dolarlık bir adaptörle birlikte bilgisayara Steam desteğiyle geliyorsun. Bilgisayar oyuncularına PSVR 2 satmak için. Yani Sony de sanki şunu, Sony de oyun satalım, dijital oyun satalım.
PC'ye kayıyor zaten. Oradan oyun satalım, alet satalım.
Maliyeti az. Zaten yeni konsollar x86, değil mi? x86, bilgisayar da x86. PlayStation'dan bilgisayara geçiş aşamasındaki maliyet düşük.
Baktığında APU işte aynı işlemcinin geliştirilmiş özellik kullanıyor.
Şimdi PlayStation 3 cephesinde, PlayStation 3'te Cell mimarisi vardı.
Özeldi o. Ve kırılamadı, yıllarca kırılamadı.
Özeldi. Özeldi. Şimdi oradaki şeyi söyleyeceğim. PlayStation 3'ten bilgisayara oyun port etmek için oyunu baştan yapman gerekiyordu. Baştan geliştirme süreci.
Ve PlayStation 3'e kıyamet kadar da oyun çıktı.
Ve hani ama konsola özel oyunların hepsi konsol özel kaldı.
Çünkü Sony besliyordu stüdyoları. Evet.
Şimdi PlayStation 5'te x86 Ghost of Tsushima'yı tanıtıyorsun. Daha sonra diyorsun ki bilgisayara gelecek. Abi bak mesela Until Dawn oyunu. Benim çok severek oynadığım bir oyun. 4 Ekim'de PlayStation 5 ile PC'ye özel olarak gelecek. Yani remake gelecek. Remaster değil. Remake gelecek. Unreal Engine 5 ile gelecek bilmem ne. Ama abi ben niye elimde bir güçlü bilgisayar varsa konsol alayım ki?
Yani. Ya Amerika'da, Avrupa'da ben baktığımda istatistiklere konsolu olanın bilgisayarı da var zaten.
Bende yok mesela. Gaming bilgisayar yok.
Ama yani konsol oyunculuğunun ölmeyeceği tek nokta şu olabilir. Baktığında evde bilgisayarını açıp oyun oynamakla salonda, televizyonda oyun oynamak ayrı bir deneyim.
Tabii ki.
Gene bilgisayarın güncellemesi, osu busu bir sürü abuk subuk şey olabiliyor.
Benim en çok direndiğim şeylerden biri oydu tabii.
Ama hani Steam'de indirimler, bir sürü farklı platformda indirimler var. Trilyonlarca oyun var. Hani gelmiş geçmiş eski, bak şimdi Sony diyor ki ben bu oyunu yeni yaptım. Sen bilgisayarda mesela Max Payne'i
<laughs> Şey oyundu be.
bak canım Max Payne 2 oynamak istiyorsa oynarsın ve cayır cayır çözünürlüğünü, donanım arttırırsın.
Oynuyorsun. Aynen.
Mod bulursun, bir şey yaparsın. Gene hani kendi remake yaparsın, olmadı yani.
Tabii bak mesela PlayStation 3 oyunlarını PlayStation 5'te bugün oynamak için Amerika'da yaşaman gerekiyor.
Hı.
Çünkü PSN'in Amerika'da olan versiyonunda PlayStation 3 oyunlarını Cloud Gaming üzerinden stream ederek oynama imkanım var. Abi PlayStation 3 ve PlayStation 3 oyunları konsol sattıran oyun, oyun sattıran konsol kavramında gitti. Çünkü hep özel kaldı. Bugün bak oynayabiliyor muyuz biz PlayStation 3 oyunu? Ben bilgisayara ne emülatörler kurdum PlayStation 3 oyunu deneyeyim diye.
Evet.
Patlıyor abi. Ama Bugün Sony ne yapıyor bugün? Konsol oyun çıkarıyor. 6 ay sonra, bir sene sonra bilgisayara getiriyor oyunu. Aksesuar çıkarıyor. DualSense Edge. Bugün 12.500 liralık bir gamepad. Bilgisayara tam randımanlı yap, kullan diye yazılımını dağıttılar yakın zamanda. PSVR 2 600 euroluk bir VR gözlüğü. Aldım abi. Çünkü aldım ama bugün ne oldu? Bilgisayara da taşıdılar. Çünkü PlayStation tarafında PSVR 2'yi sattıracak kadar oyun çıkmadı.
Evet.
Tamam mı? Şimdi ne oldu? Sony diyor ki
Biz bunu yaptık, bari bilgisayardan yürüyelim.
Steam'de zibilyon tane VR oyun var. Ben bir tane adaptörle uyumlu hale getireyim. Steam'deki oyunları oynasınlar. Ben de VR gözlük satayım.
Aynen öyle. Ya esasında bizim bu attığımız konu başlığını getiren Sony. Çünkü sen kendine özel çıkarttığın oyunu bilgisayara getiriyorsun. Kendin çıkarttığın donanımları bilgisayara getiriyorsun. Ha, bu da bir satış stratejisidir, okey, ama bu sefer PlayStation kullanıcılarını, alıcılarını, müşterilerini mutsuz ediyor. Çünkü eskiden bir PlayStation 1'deki oyun havuzunu düşün. 2'deki, 3'teki, bak PlayStation 4'te bile cayır cayır oyun vardı.
Tabii tabii. Abi zaten PlayStation 5'te oynadığımız oyunların %60'ı PlayStation 4 oyunu.
Yani. Evet.
Ben hani kendi adıma söyleyeyim. Bak benim PSN kütüphanemde 540 tane oyun var. Bunların 360, 370 ya da 380 tanesine para vermişim. Diğerleri PSN Plus'la hediye. Abi bak ben harcadığım parayı düşün. PlayStation Portal'ım var <laughs> maalesef. Pulse 3D kulaklığım var. Pulse Explore kulaklığım var. PSVR 2'm var. Ben bunların hiçbirini Sony'den almadım.
Evet.
Yani hiçbiri bana marka tarafından verilmedi. Ben hepsine para verdim. Ama bugün baktığımda kendimi özel hissederim dediğim her şey bugün bilgisayar tarafında.
Aynen öyle.
Şimdi ben PlayStation 5 Pro'yu niye alayım?
Bak burada güzel bir şeyden de bahsedelim. Biraz Microsoft tarafına geçelim. Mesela Microsoft Sony'yi kendi yerine çekti. Hani böyle bazen strateji savaşları olur ya, böyle ne bileyim bizim hilal taktiği diyelim eski Osmanlı'nın gibi, ortadan geldin, yayıldın, çapraz ateşi aldın, bitti gitti gibi.
Kucağa aldı değil mi birazcık aslında tam anlamıyla? Evet.
Yani şimdi Xbox dediğinde bir Game Pass olayı var. Bilgisayarda aldığın oyunu Xbox'ta oynuyorsun, Xbox'ta aldığını orada oynayabiliyorsun falan filan ve Xbox çok da pahalı da değil.
Muazzam.
Hani bir bilgisayarı olan adam, hadi bir de bu yok.
Var mı Xbox'ın? Bende Series X var. <laughs> Abi bak benim ev şey gibi, oyun salonu gibi.
Ha mesela hani şunu düşünmeye başladım çünkü ben GTA'yı bilgisayara da aldım, PlayStation'a da aldım. Ama ben Xbox alsaydım
Bilgisayarda aldığını zaten orada da sahip olabilecektin, evet.
şey yapabilirdim belki. Ha, bu GTA için belki geçerli olmayabilir. Game Pass'te vardır yoktur, ona bakmam lazım. Yanlış bilgi vermeyeyim.
Ya bir de şu var abi, şimdi işin oyunlar kısmına geçtik, okey, bir de işin donanım kısmına girdiğimizde işin donanım kısmında şöyle bir şey devreye giriyor. Bugün PlayStation 5 Pro dahil oyun konsolları Nvidia 3000 serisi GPU'larda kaldı. 5000 serisi GPU'lar gelecek. İşlemci noktasında Zen 2 mimarisi var. AMD 9000 serisini tanıttı. Intel zaten aldı başını gitti işlemci noktasında.
Yani o zaten konsolun olayı şu. Bak PlayStation 1'in donanımı da çok güçlü değildi ama optimizasyon. Ama şimdi optimizasyon da yapmıyorlar.
Yok, olmuyor.
Yani özel oyun geliştirmedikleri için artık çok fazla o cihaza da çok kasmıyorlar.
Abi şöyle bak şimdi o
Bir de önceliklendirmesinde de dediğim gibi Sony'nin hatası var. Yani sen daha 4K 60 FPS stabil oynatamıyorsun. Ray tracing diyorsun. Yok 5 metre değil de 500 metre ötedeki ağacın gölgesinden bahsediyorsun.
gerek yok abi.
Mesele o değil artık yani.
Ya mesele o değil, evet. Bence de ve hani şöyle bir şey var. Şimdi PlayStation 5 kaç sene önce çıktı? 3-4 sene önce mi?
4 sene oldu.
3-4 sene önce çıktı. 4 sene önce çıktı aynen. Abi şimdi sen PlayStation 5 gibi bir cihaz için pazar ömrü 6 yıl 7 yıl biçiyorsun.
Evet. Çok az çıktı.
6 yıl 7 yıl ya da 8 yıl biçiyorsun. İşte bu ne demek? 2 sene sonra belki PlayStation 6'yı göreceğiz, duyacağız. Araya bir PlayStation 5 Pro diye bir ara konsol koyuyorsun. Bilgisayarla arayı kapatmak için ki bence kapatmıyor.
Kapatmıyor.
800 euro fiyat etiketi koyuyorsun. Benim gibi PlayStation fanlarını bile üzdüyse bu konu.
Tepki çekti. Evet.
Ya ben almıyorsam PlayStation 5 Pro'yu PlayStation 5 sahibi olarak kimsenin almasını önermem. Dediğin gibi 4 Pro'su olan vardır. 5 almak isteyen vardır. Onlar belki alabilir. Ama Türkiye'de mesela 40 bin lira bandında olacaktır bence PlayStation 5 Pro'nun fiyatı.
Tabii Türkiye'de pahalı oluyor çünkü.
Ve şu var abi, senin 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl, 8 yıllık ömür biçtiğin noktada bilgisayar oyunculuğu her yıl sana 1,5 kat, 2 kat, 1,5 kat, 2 kat fark yapıyor. Şimdi bak şimdi şey gelecek, Nvidia 5000 serisi gelecek. Abi konsol ne oldu? Ne oldu PlayStation 5 Pro?
Bir de şimdi bak ne oluyor? Konsol. Ben PlayStation 5'i satıp PlayStation 5 Pro almaktan bahsediyorum. Ama sen sadece ekran kartı güncellemesi yaparak bilgisayarda kendini güncel tutmaya devam edebileceksin yani.
Aynen öyle. Çünkü işlemci, konsolda işlemci ilerlemiyor.
Öyle durumları var.
RAM takviyesi yapamıyorsun. İşte SSD takviyesi yapabiliyorsun maksimum. Ya da işte Sony gibi bir üretici grafik birimine %45 daha koyduk deyip aynı işlemciyle götürüyor. Yani şimdi Sony'yi de şöyle anlamak lazım. İşlemciyi de değiştirse PlayStation 5 Pro değil PlayStation 6 demesi gerekebilir o cihaza. Ama PlayStation 6 dediği noktada bir sonraki jenerasyona güçsüz bir konsola girmiş olacak.
Evet.
Orada da patlar. Bak Microsoft mesela sesini çıkarmıyor abi.
Ya burada PlayStation'ın sorunsuzluğu, uzun ömürlülüğü, alıp unutması önemliydi. Ama şimdi sen bunu benim elimden alıyorsan, ben bir PlayStation 5 ya da PlayStation 5 Slim kullanıcısı olarak GTA 6 nasıl çıksa oynayacağım düşüncesi içini sarıyorsa, o zaman PC oyunculuğu da şöyle önemli olacak.
Alıyorsun.
Abi çok güzel küçük kasalar var. Artık PlayStation joystick'i bile onlara takılabiliyor.
Tabii tabii.
Yani televizyonun altına PlayStation 5 gibi böyle bir şey koyacağına Nook ya gibi yani öyle bir şey koyarsın.
NUC. NUC tarzı bir makine aynen.
Son olarak bilgisayar oyunculuğunda da yeni bir furya, el konsolları. Orada da tam güzel oyun deneyimi ben alamadım.
Ben bir arkadaşımla Steam Deck denedim.
Ha bak Steam Deck neyse.
Güzel ama yani şöyle abi, ben 4 saat oyun oynamak için İşte şeyden bahsediyorum işte Asus, MSI, Lenovo, bu tarz cihazlardan bahsediyorum.
Onlar da Windows optimizasyonu kötü.
Ben 4 saat oyun oynamak için 40 bin lira, 35 bin lira para vermem abi.
Bak o tip noktada el konsolu yerine gider oyun konsolu alırsın. Zaten PlayStation'ın da güzel yanı, bende MacBook var. PlayStation'ı evde çalıştırıp MacBook'tan oynayabiliyorsun yani.
Remote oynatabiliyorsun, evet. Evet.
Hani gidersin PlayStation 5 portal alırsın. Hani gidip bir PlayStation bir de el konsolu alacağına, hani bence o PC üreticilerin el konsolları da biraz ölü bir platform gibi duruyor.
Evet, biraz daha gelişmeleri lazım. Özellikle pil performansında gelişmesi lazım.
Ha, biraz daha gelişirse adam olur. Orada da Microsoft'a kurbanlar. Yani Microsoft çok iyi bir arayüz sunmadı onlara.
Evet, yani orada belki el konsollarına özel çok böyle light bir Windows 11 işletim sistemi. Çok light olacak ama. Hani gerçekten bir oyun, sadece oyun oynatacak abi. Steam Deck orada bence birazcık avantajlı o hale geliyor.
Abi Allah aşkına oyun konsolu diye bir cihaz alıyorsun. OneDrive yedekleyeyim mi? Yok Windows neydi o Internet Explorer Edge beni kullan.
<laughs> Aynen. Edge. Evet.
Abi ben seni kullanmayacağım ya. Ben oyun oynamak için onu aldım ya.
Seni kullanmak istesen laptop alırım abi ben de yani. Hani
Yani hani böyle şeyler var. Hava da kararmaya başladı.
ya sohbet güzel aktı. Biz havanın karardığını bile fark etmedik. İlk bölüm böyle oldu arkadaşlar.
Evet.
Çünkü yer bulma konusunda, yağmuru bekleme konusunda birazcık zaman harcadık.
Biraz hava da kötü. Yani havada hani bulut çok geliyor.
Evet. Evet.
Böyle aynen ilk şeyi böyle yapmış olduk.
Olsun, açılış ilk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz.
Oyun tarafında hani özetleyecek olursak PlayStation'daki durum kötü gidiyor. Neden diyecek olursan global anlamda eski satışlarının altında kaldıklarını kendileri de kabul ediyor.
Evet. Xbox'a kıyasla hala çok ciddi farkları var. Satış konusunda Xbox'ı gerçekten yok ettiler yani. Hani onu söyleyeyim.
Evet. Bak Microsoft bu kadar avantajına rağmen yükselemiyor orada da.
Ama şöyle bir şey var. Yani Xbox'ı geride kalma sebebi PlayStation'a göre konsola özel oyun olayı Xbox'ta Halo ile Forza'da kaldı. Forza'nın bu arada Forza 5'in PlayStation 5'e gelme ihtimali var. Ha, şuradan gol atacak bak yakında. Black Ops 6 çıktığında Xbox'ta Game Pass Ultimate ya da işte Game Pass abonelerine birinci günden bedava gelecek oyun.
Tabii. Bak böyle şeyler.
Bak o çok büyük gol. Çok büyük gol arkadaşlar.
Tabii. Yani bizim gibi ya da pek çok kullanıcı PlayStation 5'te aradığını bulamadıkça alternatiflere yönelecek.
Evet.
Ya da konsol fikrinden uzaklaşacak. Ama tabii ki de konsol hemen ölmez. Dediğim gibi televizyona bağlayıp salonda lakırdı yapıp eğlenip sorunsuz bir deneyim için şey yaparsın.
Evet.
Ama sen bana 2 senede bir cihaz güncelle dersen bu biter.
Ya evet, işte işin aslı noktasında da demeye çalıştığımız bu.
Yani.
Ben dediğim gibi oyun konsolunun bilgisayara karşı kaybetmesini istemeyen biriyim.
Bence de çeşitlilik iyidir, rekabet olur.
Kabullenemeyen biriyim. Ama realiteye baktığın zaman konsol çok gol yedi.
Nvidia da çok saldırdı.
Evet, yani konsol çok gol yedi şeyde, bilgisayara karşı. Umarım daha fazla gol yemez. Çünkü dediğim gibi abi buradaki en büyük handikap benim için şu.
Konsol sattıran oyunlar artık konsola özel değil.
Evet.
Abi tut ya. Ya bu kadar para hırsını bürünme abi. God of War'u de ki ben PlayStation oyuncusuna bırakıyorum de ya. Abi ama yani bu olay tamamen para kazanma hırsı. Tamam şimdi global kriz bilmem ne ıvır zıvır. Tamam şimdi bir sürü haklı sebebi var Sony'nin de, Naughty Dog'un da vesaire falan ama abi ben konsol oyuncusu ya da işte Santa Monica işte God of War'dan bahsediyorsak abi de ki ya ben iki tane oyunumu sadece konsolda tutacağım. Hiçbir koşulda, hiçbir kayba şey yapmadan, göz yummadan ya da böyle hiç boyun eğmeden konsolda tutacağım de konsol sattır.
Yıllarca Sony'nin oyun piyasasında yeri ağırdı. Nvidia kadar sponsor yapamıyor, olmuyor.
Evet.
Yani bu taraflarda biraz Sony'nin kendini biraz geliştirmesi lazım ama çok fazla PlayStation ve kamera tarafına takıldı.
Evet.
Diğer yerlerde o kadar eskisi gibi iddialı görmüyoruz. Bu da Sony'nin eski kas gücünü gerisine atıyor. Yani şimdi düşün, eskiden Sony, Samsung gibi büyük para şey yapıyor. Gene büyüktür ama belki eskisi kadar maddi gücü yok.
Evet.
Herkese sponsor olamıyor şu an belki de.
Evet, aynen öyle.
Bu da tabii tartışmaları beraberinde getiriyor. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>
Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Yani siz ne kullanıyorsunuz?
Evet.
PC'de mi oyun oynuyorsunuz? PlayStation'daysa PlayStation ne var? 4 mü var? 5 mi var? 5 Slim mi var? Ya da Xbox mı var?
Bir de konsol, aynen. Bir de konsol gerçekten bilgisayara karşı kaybediyor mu? Bununla alakalı yorumlarınızı da bırakın.
Evet.
İkimiz de kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü karşılıklı videolar yapmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle. Takibe devam. Bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.